Vatandaş Ne Diyor programından herkese merhaba. Bugün Çiğli'deyiz. Çiğli halkının içine indik ve yerel yönetimlerle alakalı sorunlarını dinledik. Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Yani bir üniversite öğrencisi olarak biraz yetersiz buluyorum. Çünkü bayağı gençlerin olduğu bir yer burası. Eğlence olarak çok eksiği var. Onun dışında çok yerel bir yer olduğu için insanların biraz böyle etkileme çabası var. Bazen tatsızlıklar çıkabiliyor. Yeterli güvenlik olmuyor bazen. Onun dışında
Yani öğrencinin bu kadar fazla olduğu bir yerde güvenliğin bu kadar az olması doğru bir şey mi? Bunun sebebi nedir?
ya bence değil çünkü biz erkek olduğumuz için rahat rahat gezebiliyoruz geç saatlerde ama bu kız arkadaşlarımız için böyle olmuyor maalesef gecenin geç saatlerinde. Yani illa bizi yanlarına çağırıp eve gidiyorlar. Onun dışında da büyük bir şebeke problemi var burada. Özellikle Katip Çelebi'nin üniversitesinin içinde telefonlar hiçbir şekilde çekmiyor. Bunu dilek ve öneriye yazdık ama hala değişen bir şey yok. Aynı.
Peki size göre Çiğli'nin en büyük sorunu nedir?
Çiğli'nin en büyük sorunu yetersiz altyapı. Evlerimizde bile bazen internet, bazı arkadaşlarımızın evlerinde hala internet yok.
Ya burası öğrenci yoğunluk oluşturduğu bir bölge ama sadece öğrenci de yok. Yani normal halk da var, yetişkin insanlar da var ve internetin bu kadar kötü olması çok saçma değil mi?
Bayağı saçma. Bu günlük hayat artık full internetten ilerlediği için. Mesela online dersler oldu bu sene. Depremden dolayı kapandı okullar.
Yani öğrencisiniz, ödevleriniz falan vardı, teslim etmeniz gereken, internet üzerinden yapmanız gereken, bunlarda sıkıntı olmuyor mu?
Ya oluyor tabii. Ben bir hazırlık sınavına giremedim. Mesela benim hazırlığım bir yıl uzadı. <laughs>
İzmir Büyükşehir Belediyesi hakkında düşünceleriniz neler? Çalışıyorlar mı?
Yani çalışıyorlar ama bazı problemler hala var. Çevre kirliliği çok fazla. Hani insanlarımızdan da kaynaklı bu biraz. Yediklerini içtiklerini toplama yönünde. Özellikle sahil kenarlarında. Onun dışında çok sıcak. <laughs> Ve burada büyük bir sivrisinek problemi var. Hala.
İlaçlama falan yapılmıyor mu?
Çok az miktarda. Yani yeterli olmuyor.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musun?
Ya belediyenin yaptığı çalışmalardan memnunuz da yalnız ekonomi olarak insanların durumu hiç hoş değil yani, hiç iyi değil yani. Pazara gidiyorsun bir şey alamıyorsun. Efendim çarşıya gidiyorsun bir şey alamıyorsun. Yani bugün bir otobüse bir dolmuşa bindiğin zaman 15-20 lira. Nasıl geçinecek bu insan? Asgari ücret 11 lira ama gerçek yaşantı baktığımız zaman 50 bin liradan aşağı yaşanılmıyor yani. Biz de memleketimi bıraktık, memleketimizi buraya geldik, çalışmaya geldik ama burada bir şey yapamıyoruz. Geçinemiyoruz.
İzmir'in ve Çiğli'nin en büyük sorunu ne?
Valla Çiğli'nin çok aslında büyük bir sorunu yok. Aslında çok büyük bir sorunu yok. İnsanlara bunu sorduğun zaman insanlar şunu diyecek. Aslında büyük bir sorunu yok. Şöyle geçim sorunu var Türkiye'de. Geçim sorunu. Öncelikle ekonomi yani. En büyük sıkıntı ekonomi. Ekonomi düzelirse yani gerisi gelir yani. Ya bir kira olmuş 15-20 bin liraya. Nasıl geçinecek bu insanlar? Ben 10 bin lira kira veriyorum. Nasıl geçineyim? Asgari ücretle çalışıyorum ve şu an boşum bile. Nasıl yapacağım? Şartlar çok ağır yani.
İnşallah yakında seçim olur. Biz de gereğini yaparız yani.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Sadece tuvaletten memnunuz. Onu da gittikleri şey kadar Akın Ankara'yı çay içtik. Ama şöyle bir oturduğumuz yerde bir vatandaş oturuyor mu? Karşıyaka'nın aşığı, Kemeraltı'nın aşığı, Bornova'nın aşığı, Bostanlı'nın aşığı. Burada oturulur mu yani? Biz buraya oy vermişiz. Belediyelik kurulmuş. Böyle olması gerekiyor. Adam evini kiraya, dükkanını kiraya verdi. Kiraya verdikten sonra elektriğini ödüyor. Geliyorlar elektriği kesiyorlar. Tekrarlayıp bir daha elektriksiz duruyor. Böyle bir şey var mı?
Size göre sorunlar neler?
Şimdi burada hiçbir ne sandalyesi var, belediye açtı burayı. Ne bir şeysi var, görüyorsun. Masası yok, sandalyesi yok, gölgemiz yok. Yaşantı mı bu? Buralarını yaptılar buraları. Eğlendiğimiz yer burası.
Var mı? Bir çıkıp şurada yani bir bardak çay içmeye yer var mı yani? Hani arka taraf nasıl oldu, burası nasıl oldu yani? Madem biz oyumuzu verdik, bize hizmetini yapsın ya. Nedir bu yani?
Yani burası Çiğli'nin en merkezi noktası ve burada oturulacak pek bir yer yok, bir belediyenin bir kafesi yok.
Evet. Tahtalar kırık bak yani. Ben geçen sene burada düştüm, ayağım kaydı, 40 gün evde yattım. Bak burada yani. Ve bunun çaresini bulacaklar yani. Bir ben değil, bütün vatandaş konuşsun. Haklı mıyız, haksız mıyız yani? Hani 2 gün sonra oy almaya geldikleri zamanlarda yapacağız diyorlar. Ben Ege Kent'te oturuyorum. Ege Kent'te oturduğum halde 35 senedir oturuyorum. Bir tane otobüs veriyorlar. Cumartesi pazar yok. 8 dedim mi otobüs kalkıyor, şey olmuyor. Ben engelliyim. 8'den sonra nasıl gideceğim ben? Gelmiyorlar yani. Ne arabalar çalışıyor ya ben oy vermişiz. Orada 640 kişi var. Neden yani tek araba çalışıyor?
Burası İzmir'in en büyük ilçelerinden biri. Buraya ulaşıma önem verilmemesi çok yanlış değil mi?
Yanlış tabii ya. Bir tane belediye arabaları oralar kalkmıyor.
Saatte bir kerecik kaldı.
5-10 dakikada ancak kalkıyor. 20 dakikada ancak kalkıyor. Gelmiyor ki belediye arabaları.
Belediyenin araçları gelmiyor buraya. Sefer sayıları falan çok az o zaman. Peki genele bakalım birazcık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunuz. Çünkü ben dün Kemeraltı'na gittim, ben imrendim yani. Her bir yerde gör yani oturakları yani. Bir bayanın aile oturacak yer var. Çay ısmarlayacak yer var. Hani biz nerede oturuyoruz yani? Kuru yerlerde. Şuralara bak, burada hizmet var mı yani?
Yok. Bak belediye, Büyükşehir Belediye olsun, o olsun, hangisi olursa olsun. Kahve yapılmış bir bak. Hiçbir şey yok. Bir de kahve yaptılar belediye. Nasıl kahveymiş burası? Mağara gibi yer. Evet.
Ablası oturacak yer yok yani. Geliyorlar bir de buraya pıslıyorlar affedersin. Oturuyorlar doğru dürüst oturan kişi yok. Ağzına sığ sığmaz pis kelimeler konuşuyorlar. Sanki solun karısına sarkıntılık yapıyorlar yani. Böyle bir şey olamaz yani. Buraya bir güvenlik koyması gerekir. Kim geliyor, kim gidiyor? Nedir bu rezillik yani? Bu kadar mı düştük biz ya? Biz nerede yaşıyoruz? İzmir'de yaşıyoruz.
Peki şöyle bir şey soracağım. Size göre Çiğli'nin ve İzmir'in en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunu ulaşım, temizlik, bakımsızlık.
Bende de doğru. Aynen böyle. Hiçbir tane pislik her şey çöpler toplanmıyor. Bir de buraya şey diyorlar. Baksana bir şuraya rezilliğimize.
Bizim dememize gerek yok. Çekin biz de şey edelim yani. Bu nedir ya? Bu nedir yani? İlgi var. Ne esnaflara yani bir ilgi var. Hiçbir şey yok yani. Kuru kuru lavurdu yani. Geliyorlar kot pantolonla, spor ayakkabıyla konuşma yapıyorlar.
Ama gerçek
Tramvayımızı niye açmıyor bu belediye bizim? Tramvay yapıldı karşımıza. Bir tane açmıyorlar. Bir senedir, 2 senedir öyle bekliyor. Hala yapılmadı. Hani uğraş?
daha yapılmaz. Yılbaşında teslim edecektin. 8. ayı bindik, 9. aya giriyoruz. Sana nerede? Alt ediyorsunuz ama parayı alıyorsunuz. Biz çalışıyoruz diyorsun. Sen nerede ortalıkta yani? Gösterin merhametinizi biz de görelim yani. Akşam serinliğinde şöyle yürüyecek bir yer var mı? Dışarıda yatan uyuşturucular, tinelciler buralarda yatıyorlar yani. Ateş yakıyorlar bir de buraya.
Güvenlik de yok diyorsunuz.
Bak buralarda da ateş yakıyorlar. Sokakta yatanlar. O zaman bunlara çare bulacaklar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Hayır, kesinlikle memnun değiliz. Yani biz kuryeyiz. Yolları görmeniz lazım. Yolların hepsi topraklı, yani çukur. Hiçbir şekilde çalışma yok. Hiçbir şekilde müdahale yok. Yani bütün yolları tek tek kendiniz görebilirsiniz yani. Şurada mesela Always var. 8900 Taksim bir sokağın girişi. Yani oraya bir toprak yapılmış, çukur yapılmış, bir asfalt dahi dökmüyor. Yani bu belediye nerede diyor.
Siz de kurye olarak bu yollarda çok sıkıntı yaşıyorsunuz.
Tabii ki motorlarımız yani zarar görüyor. Benim motorum mesela sıfırdır yani. Motorum burada 3 ayda zarar görüyor yani. Bunları belediye karşılıyor mu? Hayır, kesinlikle karşılamıyor. Yani bizim istediğimiz yollara bir an önce çözüm bulsunlar. Kesinlikle hiçbir yerde levha yok. Yani mesela şu Always'in girişinde ışıklarda giriş şeylerini yok. Yani bir giriş şeylerini yapmamışlar. Sağa dönüş yapmamışlar. İnsanlar nasıl yapacağını şaşırmış. Çukurlardan geçiyoruz. Bir de bir çukurlardan geçiyoruz.
Eyvallah. Peki size göre Çiğli'deki sorunlar neler?
Vallahi o istemeye geldikleri zaman hepsi el pençe durdular. 500 kişilik bir grupla geldiler. Destek de olduk. Ama onlar sadece bize köstek oldu yani. Bu yolların hakikaten arkadaşın dediği gibi hali hal değil. Her dakika bir tane köpekler, başıboş köpek dolu buralar. Arabaların kaportalarını sürüyorlar, kuryelerin üstüne atlıyorlar. Bunlar yani Allah'a emanet gidiyor. Bir tane
Peki bu saymış olduğunuz sorunlardan size göre en büyüğü hangisi? Yollar, temizlik falan hepsinden.
yollarda levha yok. Asfaltlar zaten kırık dökük. Yani Allah insanlara bu sıcakta yani bir de insan kaza maza yaptı mı?
Bundan birkaç ay önce zaten görüyorduk hepimiz. Çöplerin hepsi yollarda, kenarlardaydı. Belediyeler işi bırakmış. Çöp toplanmıyordu. Kokular vardı. Hiçbir şekilde müdahale yoktu. Daha bir hafta sonra müdahale edildi. Bir hafta boyunca biz o kokuyu niye çektik? Sinek, yani burada haddi hesabı olmayan bir sinekler çıkıyor. Bu neyden çıkar? Kokudan çıkıyor. Çöplerden çıkıyor. Yani bütün kuryelere sorabiliriz tek tek. Hepsi yollardan illallah etmiş yani. Arkadaşlar mesela skuter kullanmıyor çünkü motorlar zarar görüyor. CG kullanıyor. Pert oluyor motorlarımız. Yazık günah bize de.
Eyvallah, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Senin olduğu böyle güzel bir ortama yani bu çöp kokusu yakışmıyor. Bir an önce bu kokunun giderilmesi lazım.
Ya burası bir de öğrencilerin yoğunlukta olduğu bir yer sanırım, değil mi? Öğrenci kesimi burada ve bu öğrencilerin sağlığı açısından da çok kötü.
Çok kötü, adamlar yatamıyor gece sıcaktan. Klima zaten yok. Pencereyi açıyorlar, koku geliyor. Nasıl olacak? Hadi gel işin içinden çık.
Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Yani Çiğli Belediyesi'nin ne gibi çalışmalar yapmış ondan bile haberimiz yok ki doğru düzgün. <laughs> Vallahi.
Peki Çiğli'deki sorunları bana anlatır mısınız?
Yani Çiğli'nin şu şey sorunu var.
Yollarıyla alakalı sorunlar var, evet. Bu şeylerde, mahalle giriş çıkışlarında. Ondan sonra bir de değişen bir şey yok ya.
Sinek problemi var mı sanırım?
Bu Çiğli hep aynı Çiğli yani. Kim gelirse gelsin vallahi hiç.
Ya burası bir de öğrencinin yoğunlukta olduğu bir bölge sanırım. Evet. Ona rağmen bu kadar yolların kötü olması vesaire, bunlar sineklerin problemi. Yani bunları açıklamak ister misin?
Akşamları ilaçlama yapıyorlar açıkçası. Evet. Yani böyle ufak tefek şeyler yapıyorlar genelde canım. Böyle çok çok da adamlar hiçbir şey yapmıyor desek hakkını yemiş oluruz yani.
Peki biraz genele bakalım, İzmir'e bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Ya ben 2003'te geldim ben buraya. 2003'te geldim ben buraya. İzmir'de değişen hiçbir şey görmedim açıkçası. Gerçekten değişen hiçbir şey görmedim yani. Yani İzmir'in, bilmiyorum, belki de İzmir işte herhangi bir ülkenin şehri olmuş olsaydı hakikaten turizm şehri olurdu yani. Körfez'in etrafında kurulmuş bir şehir bu kadar bakımsız olamaz yani. Körfez'in etrafında bir iki böyle yeşil alan yapıyorlar. Bu kadar bayraklı aynı bayraklı, Çiğli aynı Çiğli işte ne bileyim yani konak aynı konak.
Peki İzmir'deki en büyük sorun nedir size göre?
Yani İzmir'de hangi anlamda soruyorsunuz bu soruyu?
Belediyecilik anlamında, şehir anlamında.
Yani sorunun hani nasıl anlatayım onu ben sana şimdi? Yani belediyecilik anlamında mesela işte bu hani eski yapıları kısmen ama yani hepsini komple yıksın yeniden yapsınlar demiyorum. Eski yapılar bu yollarla alakalı özellikle. O kısmını düzeltebilirler. Ondan sonra işte ne bileyim bu hani yeşil alanları biraz çoğaltabilirler. Mesela bu mahalle şeyden önce, üniversiteden önce gayet işte hani gecekonduların daha yoğunlukta olduğu ama işte ufak ufak gelişmeye başladı üniversiteyle beraber. Ama şey kalktı, yeşil alan denen olay kalktı ortadan yani. Her taraf, tabii her taraf betonarmeye dönüştü. Mesela şurada büyük bir park var, şurada küçük bir park var. Başka da yok mesela.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnun değiliz.
Memnun olmadığınız konuları bize açıklar mısınız?
Çöp konusu var. Çevre güzelliği, temizliği var. Oradan bazı konteynerlerimiz, çöp şeylerimiz bakımsızlıktan ilgileniyor. Yani Güzeltepe tarafına verilen mesela hizmet bizim Ataşehir'e, mesela pazar yerine verilmiyor. Pazar yerindeki pazar yerimize yapılan pazardan bırakmış olduğu çevre şeyi güzel temizlenmiyor. Ve ondan memnun değiliz yani, açık açık söyleyeyim. Ben Utku'yu çok iyi tanıyoruz. O da bizi tanıyor. Ben 9 Üniversitesi'nden görev yapıyoruz. Ondan memnun değiliz yani açıkçası. Daha da iyi olabilirdi Çiğli. Çiğli'nin girişi belli değil, çıkışı belli değil. Niye biz bir Bayındır gidin de Bayındır'ın girişi belli, çıkışı da belli. Niye Çiğli'nin girişi belli değil, çıkışı belli değil? Ondan bir sıkıntılarımız var. Şu Çiğli'ye bir bakın. Doğru düz bir aile ortamında bir parkın şeyimiz yok. Aile oturacak bir yerimiz yok. Karşı tarafta oturmaya kalksan kahvenin tanesi 40 lira, 45 lira, çayın tanesi 15 lira. Niye başka Karşıyaka Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetler Çiğli Belediyesi yapmıyor?
Peki şöyle bir şey sorayım. Size göre Çiğli'deki bu saymış olduğunuz sorunlardan en büyüğü hangisi?
İlgisizlik.
İlgisizlik. Şuraya bakın Allah seversen burası şey böyle normal mi yani? Oturan bir halk burayı görüyor. Halk şey geliyor, burada oturuyoruz. Ailemiz gelip oturuyoruz. Şuraya bak. Yeri gel zaman vergilerimizi veriyoruz, çöpümüzü de veriyoruz. Neden bir doğru düz bir halk olarak hizmet verilmiyor yani? Şuraya bakın ya.
Peki biraz geniş bir açıdan bakalım, İzmir'e bakalım.
Evet.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Ondan da memnun değiliz. O da memnun değiliz. Gece arıtmayı açıyorlar. Evde durdu, kokudan duramıyorsun. Sivrisineğinde geçemiyorsun. İlaçlama yapın diyoruz legarları. Bizim yetkimiz yok. Büyükşehir yapacak. Ben kendi legarımı kendim şey diyorum, ilaçlıyorum ya.
Yani Çiğli gibi merkezi bir yerde ilaçlama yapılmaması çok büyük bir sorun değil mi?
Sorun arkadaşım sorun. Düne kadar bir şimdi bir anket yapmışlar galiba zannedersem. Çöpü kaldırmaya çalışıyor. Çöpü zamanında bize getiren başımıza bela Büyükşehir Belediyesi. Niye kabul ettiniz? Niye kabul ettiniz yani? İnan ben şeye de giriyorum konuşuyorum ben. Utku'yla kadar konuşuyorum ben. Çöpün pisliğini niye çiğleyeceksin? Arabalar gidiyor, koku yere dökülüyor, bilmem ne dökülüyor. Onun sineği de olur, böceği de olur, her bir affeder şey olur yani. Halk bizim kafayı. Ben 60 yılda ben bu Çiğli'nin içindeyim ben. Çocukluğumuzun burada geçti. Bir futbol sahamız yok bizim ya. Yarısı Milli Eğitim Bakanlığı, yarısı Çiğli'nin. Niye bir doğru düz bir halka doğru bir doğru düz Çiğli Belediye Başkanlığı sağlam şey yapmadı, saha yapmadılar. Tarih elimizdeydi.
Biraz olumlu yönlere de bakalım. Yapmış olduğu projelerden memnun musunuz?
Hiçbirine memnun değilim arkadaşım. Proje dediğinde ki halka doğru bir dönük bir şeysi yok. Halka dönük. Şimdi ben bir halkım ben burada. Herkes var. Neyi var de ki şunu çözüm yaptılar desin. Seçilirken dünyanın şeyini yapıyor, şunu yapacağım. Hani birisini bir gündeme getirdiler mi? Getirmedi. Anca şey yap boz, yap boz, yap boz, yap boz. Öyle şey olmaz arkadaşım. Ben gezen bir insanım ben. Antalya'da da bir evim var. Gidin bir Antalya'da da bir CHP yönetiyor. Gidin bakın bakalım yere bir tek çöp atabiliyor musunuz? Parkta oturup da herhangi bir uygunsuz hareket yapabiliyor musunuz? Anında tepesine biniyor zabıtalar. Anında geliyorlar yani.
Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Hiçbirisinden memnun değil.
Örnek verir misiniz bana? Nelerden memnun değilsiniz?
Mesela Kasaplar Meydanı. Yıllardan beri yani biz Çiğlili olarak Çiğli'de yaşadığım sürece hiçbir hizmet görmedim. En azından şuraya vatandaşın ne arabası park edeceği bir park yeri var. Ne bileyim ne esnafından diyalog kuracağı bir sevgi yolu doğru dürüst var. Getirdiler işte meydana 3-5 tane böyle ada gibi bir şeyler yaptılar. Yağmur, çamur, kış gününde vatandaş onun üzerine mi çıkıp oturacak? Veyahut da ne bileyim bir savunması yok, ne bileyim bir sosyal yani yaşanacak yeri yok Çiğli'nin. Yok kardeşim yok.
Şöyle sorayım. Sana göre Çiğli'nin en büyük sorunu ne?
Bana göre Çiğli'nin en büyük sorunu otopark birader. Otopark, tamam mı? Vatandaşa otopark. Mesela Kasaplar Meydanı'nın yeri altı otopark olabilirdi. Halka açık tuvaletler olabilirdi. Ya şuraya bak. Caminin altındaki tuvalet, tamam mı? 5 lira olmuş, 5 lira. Bak vatandaş burayı 3 lira diye buraya akın ediyor. Bayanı erkeği. Tamam mı? Yarın bir gün belki bir izdiham olacak. Burada yetmeyecek. Ne bileyim hangi birinden başlayalım ki kardeşim? Ondan sonra yani temizlik dersen yok. Büyük şehir olmasa burası.
O zaman Büyükşehir'e geçelim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yani ben İzmir'in merkezinde yaşamadığım için pek şeyim yok.
Mesela geçenlerde yağmur yağmıştı. Gittiğimde örneğin Basmane Meydanı'nda karşı tarafa geçemedim. Geçemedim arkadaşım. Yani yer kanalizasyonu yok. Efendim vatandaşına ilgilenen hiç kimse yok ya. Ya böyle bir şey olmaz yani. Burası Ege'nin incisi diyorsunuz. İncisi buysa taşı nasıl bilmiyorum.
Peki size göre İzmir'in en büyük sorunu nedir?
Bana göre İzmir'in en önemli sorunu trafik. Sabah bir altın yol meselesi var. Yıllardan beri ben yani yaklaşık 40 senedir buralardayım. Mesela Naldöken'in köprünün oradan, tamam mı? Tersanenin oradan bir yol verebilirdi. Ankara asfaltına doğru. Tamam mı kardeşim? O yol genişleyebilirdi. Sabah oluyor bir izdiham, akşam oluyor bir izdiham. Vatandaş yani işe gidiyor zaten. İşe giderken bile daha o stresi atamadan işe başladığında her türlü musibetle karşılaşıyor. Psikolojisi bozuk insanın. Yani bilmiyorum ne diyeyim.
Peki Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü'nün yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Valla ben kendisini iyi kötü tanımam. Yani sadece tamam işte bir etkinliklerde gördüğüm var.
Halkın içine iniyor mu peki?
Müstesna. Etkinlikler olursa, sosyal hizmetler olursa. Ya kardeşim sen sadece sosyal hizmet için yok var değilsin. Ya hangi kapıya gittin de şurada yaşlı bir insan yaşıyor da şuna bir ekmek vereyim, su vereyim, ne bileyim bir topan ekmek göndereyim dediğin var mı ya? Öyle insanlar var ki evinden dışarı çıkıp da bir tane ekmek alamıyor, bir su alamıyor. Haberin var mı senin bundan? Yok. Sözüm ona semt belediye başkanısın.
Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Abi memnun değilim. Bak emeklinin bir oturacak yeri yok. Pazara gidiyoruz, oradan üst geçitler merdivenler asansörle çalışmıyor. Zorlanıyoruz. Burada oturuyoruz gariban bir belediye şeyi. Sıcakta şey de yok. Tuvalet yaptırmış 3 lira tuvalet. Ben veririm belki bir gariban veremiyor. Yeraltı yapsın bir tuvalet. Yapsın bir şey garip millete faydalansın. Koskoca belediye. Ne diyelim ki biz buna, görüyoruz daha.
Peki size göre Çiğli'nin en büyük sorunu ne?
Oturmak, bir yer gezmek, bir şey yapmak, parklar olmak yani. Güzel bir park, millet gelsin burada bir parkta otursun, bir sandviç yesin, çayını içsin, şey yapsın.
Yani burası Çiğli'nin göbek noktası ve gerçekten hiçbir oturacak bir yer göremiyorum ben de.
Hani yok, hiçbir oturacak yer yok abi. Biz ondan şikayetçiyiz, başka bir şey yok. Tankeri suyu var, gelsin burayı bir sulasın, şimdi de bir süpürsün de millet serinde şey olsun. Bundan şikayetçiyiz, başka bir şey yok.
Peki Büyükşehir'e bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Yok abi, hiçbir memnun değiliz. Ondan da memnun değiliz.
Peki size göre İzmir'in en büyük sorunu nedir?
He?
İzmir'in en büyük sorunu.
En büyük sorunu işte garibanlara bir bakması lazım, yollara bakması lazım, şey yapması lazım, o işte, başka bir şey yok.
Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Şu anlık memnunum. Çünkü her yere bakıyorlar. Parklara, çocukların çalışma yerlerine her yere bakıyorlar.
Peki size göre Çiğli'deki en büyük sorun nedir?
Şuradaki en büyük sorun bazı yerlere çok önem vermiyorlar. Onun insanlarına çok önem vermiyorlar.
Yani ne konuda önem vermiyorlar? Altyapı, yol, ulaşım.
Ulaşımlarına, Çok önem vermiyorlar bana göre. Hani ondan dolayı bir de ben çok fazla buraya gelmiyorum. Ara sıra geliyorum. Burada çalışıyorum. Onun haricinde ben İzmir'de yaşıyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Onlardan memnun değilim. Parklarına hiç bakmıyorlar. Yollarına hiç bakmıyorlar. Onun haricinde yani hiç bakımlı değiller. Yolları çok kötü. Sonra parklarına ilgilenmiyorlar. Ondan dolayı hiç memnun değilim.
Peki size göre İzmir'in en büyük sorunu nedir?
Biz en büyük sorunu kendine bakmaması. İzmir Büyükşehir Belediyesi kendine hiç dikkat etmiyor.
Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Çalışıyorlar, memnunuz.
Peki size göre Çiğli'nin en büyük sorunu nedir?
Pahalılık ya, her şeyden önce pahalılık arkadaşım. Ben emekli bir insanım. 7500 lira alıyorum. 100 lira ilaç parası alıyor ben. Hastasıyım, tansiyon. 7400 lira para alıyorum. Bunu kira 8000 lira. Ben şimdi ne yapayım? Yani her şeyden önce bu sorunu çözmeleri lazım.
Siz peki İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz? Tunç Bey'in yapmış olduğu çalışmalardan.
Tunç Bey'den memnunum ama ilçesinden memnun değilim.
Hangi ilçesinden?
Bayraklı, Serdar Sandal'dan memnun değilim. Verdikleri sözün bir tanesini tutmadı.
Çiğli Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Genel anlamda memnunuz. Memnun olmadığımız şeyler emeklilere bir şey yapmıyor. Yani ne bileyim bir İstanbul'daki gibi kent lokantaları açılabilir buraya da bir tane iki tane. Mesela ben İskenderun'da yaşadım. İskenderun'da 36 sene kaldım. Belediyenin açmış olduğu gazino vardı. Çay kahvede 5 liraysa gazinoda 2,5 lira. Gidip emekliler orada oturuyor. Envai çeşit gazeteyi de alıyor belediye, koyuyor oraya. Emekliler orada gazetesini okuyor, kitabını okuyor. Çayını yarı fiyata içiyor. Karnını da yarı fiyata doyuruyor.
Yani biz daha şimdi geldik Çiğli'ye ve meydan çok boş. Bu meydana yeni alanlar, yeni kafeler yapılabilir.
Evet, meydan zaten çok şey. Belki de İzmir'in en kötü meydanı burası. En kötü meydanlarından bir yeri. Gidin Menemen'e görün, çok şahane bir meydanı var. Burası berbat yani.
Peki size göre Çiğli'nin en büyük sorunu nedir?
Çiğli işçi yatağı. Yani ailece oturabilecek bir kafe veya bir park, bahçe hiçbir yer yok. Açılmadı Çiğli'de. Büyük bir park, büyük bir bahçe, ne bileyim ailece gideceğim bir lokanta dahi yok yani. Öyle bir yer.
Peki İzmir'e bakalım geniş bir açıdan. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunuz İzmir'den. İstanbul gibi olsun istiyoruz. İstanbul veya bir Ankara Belediyesi gibi olsun istiyoruz. Ankara Belediyesi bak emeklilere yardım kampanyası başlattı. Ne bileyim halk lokantaları başlattılar. Bizde hiçbir şey yok burada İzmir'de. Tamam sosyal demokratız ama bir şeylerin de olması lazım artık yani.
Memnun olsa da elimizde bir şey gelmiyor. Kötü demiyorum. Allah hükümetten razı olsun. Allah hükümeti kadim etsin. Belediye başkanı kim olursa olsun bir şey elimizde gelmiyor. Bir söylesek de elimizde bir şey gelmiyor. Zahmettir. Sözümüz para etmiyor. Allah hükümetten razı olsun. Ben memnunum.
Allah 100.000 kere hükümeti kadim etsin, ne bileyim. Elimizde bir şey gelmiyor.
Çiğli Belediyesi'nin çalışmalarından yani aktif olarak gördüğüm bir tramvay çalışması var. Şu an geç kalmış durumda ama gene de güzel bir çalışma. Çiğli'ye katkısı olacağını düşünüyorum yani. Güzel bir etkisi olur diye düşünüyorum.
Peki Çiğli'nin bu bölgenin eksileri neler? Bana anlatır mısınız?
Şimdi burası Çiğli Balatçık Mahallesi, üniversite bölgesi, Katip Çelebi Üniversitesi var. Az ileride 100 metre, 200 metre ileride. Buradaki bence en büyük sıkıntı şu anda buradaki öğrencilerin eğlence kaynaklı. Şimdi genç kesim genelde alkol tüketiyor. Yani bu aşikar bir şey. Genelde Alsancak, Karşıyaka, Bornova'da mesela üniversite bölgesi o taraflara gidiyorlar öğrenciler. Buradaki esnaf o yüzden biraz sıkıntıya giriyor. Yani buranın değeri aslında bu olmaması lazım. Yani bir alkol ruhsatı gelse çok daha değerli hale gelecek Balatçık. Öyle düşünüyorum. Ruhsat sıkıntısı var benim gördüğüm en büyük. Daha sonrasında şu ana cadde burası yol. Arkadan yollar verdiler ve buranın insan potansiyeli bir tık daha azaldı. Daha az insan geçmeye başladı buradan. Öyle bir eksisi daha var. Öyle düşünüyorum.
Peki size göre Çiğli'deki en büyük sorun nedir?
Çiğli'deki en büyük sorun. Yani <laughs> çok fazla aklıma gelmiyor. Yollar çok sıkıntılı. Bir ara kuryelik yapmıştım. Oradan biliyorum yani çok çukurlar, yollar bayağı sıkıntılı. Çevre kirliliği var sokaklarda. Özellikle şu üst geçitlerdeki asansörlerin çok pis olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekten bilinmiyor. Günlük temizliklerin yapılması gerekiyor kesinlikle. Bir kapalı alan olduğu için çok daha sterilize olması gerekiyor yani.
Peki geniş bir açıdan bakalım, İzmir'e bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
İzmir Büyükşehir Belediyesi. Yani çok hani aktif çalışmalarını bilmiyorum. Şu an aklıma gelen aktif çalışması yok ya. Ama genel olarak İzmir Belediyesi'nden memnunum yani. Büyükşehir Belediyesi'nden memnunum, evet. İzmir bence Türkiye'deki en iyi yaşanılabilecek şehirlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Peki İzmir'in en büyük sorunu nedir sizce?
İzmir'in en büyük sorunu ne olabilir? Yani hiç <laughs> düşünmemiştim.
Temizlik, altyapı, koku bunları örnek.
Evet ya, şu an ön planda olan elektrik ve su kesintileri çok fazla oluyor. Hatta geçenlerde bir haber sayfasına çıktı. İzmir Çiğli bölgesinde mavi su akıyordu. Yani o <laughs> bayağı değişik bir şeydi. Öyle bir sıkıntısı var. Elektrik kesintisi çok oluyor özellikle aynen maalesef.
Değilim. İzmir Belediyesi'nden de memnun değilim. Yol çalışmaları yok. İzmir'e göç çok fazla. Ben trafiğe çıktığım zaman sabah saat 7'de çıkıyorum. 10 tane işim varsa 2 tanesini hallediyorum ve trafikte stres oluyorum. Onun üzerinden yol çalışmaları olması lazım. Heykellerin bitmesi lazım. Artık bu paraların verdiğimiz, ödediğimiz vergilerin artık bize kazanç olarak gelmesi lazım. Ayrıca elektrik kesintileri Çiğli'de çok oluyor bu ara. Aşırı derece oluyor. Çöpler toplanmıyor ve güzel çalışmalar olması lazım. Çiğli Belediyesi'nin her yönden yapması lazım bunları. Sokaklarda artık insanlar değişik değişik hareketler yapmaya başladı. İnsanlar sinirli, bunları kontrol etmeleri lazım. Yol çalışmaları özellikle yapılması lazım. Bazı çoğu hatta apartların kontrol edilmesi lazım. Çiğli Belediyesi'nden bahsediyorum. Apartlar burada çok farklı şeylere yol açıyorlar. İnsanlar zombi gibi geziyor akşam buralarda. Bunların önüne geçmeleri lazım.
Peki bu saymış olduğunuz sorunlar arasında en büyüğü sizce nedir? Çiğli'nin en büyük sorunu nedir?
Çiğli'nin en büyük sorunu belediye bir çalışmıyor, sorumsuzluk var, idari bir kontrol yok, her yönden yok. Yani bunun polisi, belediyesi, vergi olarak gezen arkadaşlar, zabıtalar hiçbiri çalışmıyor.
Hiçbiri çalışmıyor. Ve biz bunları hep sokaklarda görüyoruz. Ben emlak sektöründeyim. 5 senedir bu işi yapıyorum. Çok çok insanla tanışıyorum ve Çiğli'de yapıyorum bu işi. Ama ben adım atamıyorum. Yani Çiğli'de yürüyemiyorum yani. Şu Çiğli Belediyesi'nin oraya gidiyorum. 10 dakikada 20 dakikada geçiyorum oradan. 5 dakikalık geçecek yolda geçemiyorum. Yani büyük bir sorumsuzluk var. İdari kontrol yok. İdari kontrol yok.
Peki biraz geniş bir açıdan bakalım, İzmir'e bakalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
İzmir Belediyesi'nin şu an yaptığı çalışma ne var? Hiçbir şey yok. Boş boş bir şeyler yapıyorlar. Toplantılar yapıyorlar ya da bir parti yapıyorlar, bir şey yapıyorlar. Onun haricinde ben İzmir'de yapılan hiçbir şey görmedim. 10 senedir hala aynı. İzmir gel git gel git gel git hep aynı ve daha çok kötüye gidiyor. Tekrar söylüyorum. Göç geldikçe bu İzmir yaşanmaz hale geldi artık. Yaşanmaz hale geldi. Ben yaşayamıyorum yani. Ben İzmir'den gitmek istiyorum. Ben niye kendi huzurumu kaçırayım? Belediyenin bunu önlem alması lazım. Ve kentsel dönüşüm gelmesi lazım. Bunu özellikle söylüyorum. Kentsel dönüşümün gelmesi lazım. Onu da niye yapmıyorlar bilmiyorum. İzmir'in en güzel yerleri Gültepe, ondan sonra Boğaziçi. Buraların kentsel dönüşüme açılması lazım. İmara açılması lazım. Kiralar aldı başını gidiyor. Yani çok büyük bir sorumsuzluk var İzmir Belediyesi'nde.
Abi gel 2 dakika seninle konuşalım şurada ya. Biliyorum.
Metroya İzmir'e ilk yapan 5 motor.
Evet, soruyorum. Başlıyoruz. Tamam başlıyoruz. Abi başlayalım. Abi siz de yapalım.